Merhaba, Laf Dağının Ardına hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bu podcast serisinde üzerinde çokça düşündüğümüz ve konuştuğumuz konuları filmlerle, dizilerle, kitaplarla, hikayelerle birleştirerek o Laf Dağının ardında bende kalanları paylaşmak istiyorum. Laf Dağının ardından bir süredir düşünüp durduğum bir soruyla geldim. Sorum şu: Uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar mı? Bakar mı? Ne dersiniz? Uçuruma bakmak filan derken ne demek istiyorum? Bu neyin metaforu? Nereden çıktı şimdi bu soru? Bu sorunun yolunu açan birkaç şey var. İlki Nietzsche'nin bir sözü. Nietzsche, İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabında canavarlarla savaşan kişi kendi de canavar olmamaya bakmalıdır. Ve uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar diyor. Yani eğer herhangi bir kötülükle çok uğraşırsanız veya o konuyla takıntılı hale gelirseniz o kötülüğün bir parçası size de bulaşır demek istiyor. Herhangi bir kötülüğü giderme çabanızda sizin de o kızdığınız, kurtulmaya çalıştığınız karşı taraf gibi davranmanız bir süre sonra onlardan birine dönüşmenize sebep olabilir kısacası. Yine aynı şekilde bir konuyu fazla takıntı haline getirmek de bir süre sonra karşınızdaki canavara dönmenin yollarından biri. O kötülükle ne kadar çok uğraşırsanız bir parçasının size bulaşma ihtimali o kadar çoğalıyor. Yani canavarı yendiğinizde sizin de potansiyel bir canavar haline gelme riskiniz olduğunu anlatmaya çalışmış Nietzsche. Yaşadığınız herhangi kötü bir tecrübeyi hayatınızda bir değişim olması gerektiğini, artık bunun böyle gitmeyeceğini söyleyen bir elçi, bir çağrı olarak görmeyip yolunuza devam etmedikçe yeni yollar bulmak yerine o konunun üzerine düşünmeye, kurmaya devam ettikçe o kötülük sizin bir parçanız haline geliverir. Mutlaka yaşamışsınızdır. Bir şey canınızı sıkar. Mesela bu bazen iş yerinde yaşanan bir şey olabilir. İş yerinde size sıkıntı yaşatan birileri veya bazen işin kendisi olabilir. İşte öyle zamanlarda yaşadığınız şeyin üzerinde konuşmaya, şikayet etmeye, düşünüp düşünüp dertlenmeye devam edersiniz. Bataklık gibidir bu düşünme şekli. Ne kadar çok düşünürseniz, sizinle benzer düşüncelerde olanlarla ne kadar çok konuşursanız o bataklıkta o kadar derine saplanırsınız. Yani kaçmaya çalıştığınız o karanlık size de bulaşmış olur. İyi de elinizden bir şey gelmeden çaresizce o uçuruma bakıyorsanız ne yapabilirsiniz? Uçurumun da size bakmasından, yani o kötülüğün size de bulaşmasından kendinizi nasıl kurtarabilirsiniz? Sürekli kötüyü ve negatif olanı düşünmek bir süre sonra davranışlarınızın ve tutumlarınızın da negatif olmasına sebebiyet verir. Etrafınızda böyle insanlar olduğuna eminim.
Onlara aksini ya da farklı bir düşünceyi kabul ettirmeniz neredeyse imkansızdır. Zihni başka yöne döndürmedikçe size ters, anormal, rahatsız edici gelen bir konu bir süre sonra son derece tanıdık gelmeye, normalleşmeye, sizin de bir parçanız olmaya başlar. Artık o sadece bir durum, bir düşünce olmaktan çıkmış ve tek gerçeğiniz olmuştur sanki. Kurtulmak için zihnin düşünme şeklini değiştirme ihtiyacınız varken bir bakarsınız o kötülüğe uyum sağlamış ve siz değişmişsiniz. Hem de hiç niyet etmediğiniz şekilde. Bu konuyla bağlantılı yıllar önce izlediğim beni çok sarsmış bir film var. Belki izleyenleriniz olmuştur. Lars von Trier'ın Dogville filminden bahsediyorum. Kahramanımız Grace, ki adının anlamının zerafet ve merhamet olduğunu hatırlatmakta fayda var. Çünkü konumuzla çok alakalı olduğu için anlamı sebebiyle özellikle seçilmiş bir isim. Neyse, kahramanımız Grace'in yolu bir gün bir kasabaya düşer. Mafya babası olan babasından ve aslında onun temsil ettiği kendi değerlerine ters düşen şeylerden kaçmaktadır ve yoluna çıkan bu fakir, kendi halinde insanların olduğu Dogville kasabasına sığınır. Bir süre onu burada saklamalarını ister. Kasaba halkı bu isteği düşünüp taşınıp onaylar. Başlangıçta Grace'in kasabalarında kalmasını bir onur gibi gören kasaba halkı bir süre sonra ellerindeki gücü fark ettikçe Grace'in varlığı ve geçmişiyle temsil ettiği zenginlik ve otoriteden adeta öçlerini almak ister gibi Grace'e karşı kötüleşmeye ve kötülüğün dozunu gitgide arttırmaya başlarlar. Yaşadıklarına mecburen katlanmak zorunda kalan Grace bir gün tüm bunlardan kurtulduğunda öyle adı gibi zerafetle ve yapılanlara merhamet göstererek yürüyüp gitmez, gidemez. Bu yola çıkış sebebi olan babasının dünyasında kızıp kaçtığı, kendi değerlerine ters düşen şiddetten nasibini alınca kendisi de benzer bir şiddeti uygulama fikrine karşı duramaz. Sözün özü, dışarıdan bakıldığında kendi halinde sıradan hayatları olan, sıradan insanlardan oluşan kasaba halkının kendi hayat mağduriyetlerinin temsili olarak gördükleri zengin güç sahibi Grace karşısında içlerinden çıkan canavar da, o zarif, merhametli, şiddete karşı Grace'in benzer bir şiddete maruz kalınca dönüştüğü canavar da Nietzsche'nin sözünde geçen yere götürür bizi. Canavarlarla savaşan kişi kendi de canavar olmamaya bakmalıdır. Ve uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar. Uzun süre baktıkları uçurum onları içine çekmiştir. Bu sözle Nietzsche'nin bizi götürmek istediği noktaya dönersek hepsinin arkasında bir felsefe var. Nietzsche'nin üst insan felsefesi. Peki nedir bu üst insan? Bir nevi süper kahraman filan mı yoksa? Yok, korkmayın, öyle ulaşılmaz biri değil. Şöyle anlatayım. Nietzsche'nin düşüncesine göre insan eksikli, yani tamamlanmamış bir varlık. Ancak yanılgılardan ve yanılsamalardan kurtulduğunda Bu eksikli halini aşabilir ve kendisini tamamlayabilir. Yani insan hep kendini aşmaya çalışarak, alt ederek üst insan olma yolunda ilerler. Eğer insan kendi içindeki kargaşasını kendine anlam veren bir düzene çevirmezse kendi karanlığında yok olma riski yüksektir. Oo, çok sert. Kendi karanlığında yok olmak. Yani kızdığın, istemediğin, kurtulmak için savaştığın o canavara dönüşmek ya da çarkın bir parçası olmak. Uçuruma uzun süre baktığın için uçurumun da sana bakması, yani içinde aynı uçurumu yaratmak, kötü yönde değişmek. Oysa hayatta hedefimiz neydi? Yola çıkış amacımız neydi? Ya da şöyle sorayım. Hayatta hedefimiz ne olsa bize hizmet eder? Bu cevabı basit bir soru elbette. Hayatta iyi yönde geliştikçe ve değiştikçe kendimizle bağ kurmaya, çevremizle, yaşadıklarımızla barışmaya, hayatımızı zenginleştirmeye ve böylece kendimizden yeni bir ben yaratma yolunda yürümeye devam ediyoruz. Süper insan nasıl biri peki? Nietzsche'nin tarifiyle özgür, bağımsız, kendi değerlerini yaşayabilen ve kendini gerçekleştirebilmiş bir insan. Toplumun dayattıklarını, ona biçtiği rolleri değil de kendi hedeflediklerini yaratabilen kişi. Böyle ifade edilince aslında herkesin olmak istediği hayalindeki kişi gibi. Yani kendisinin bir üst versiyonu. Yaşadıklarımızı da o bir üst versiyona geçmek için alt etmemiz gereken sınavlar veya bizi dönüştürüp değişim yolunda adım atmamızı sağlayacak çağrılar olarak görmeye başlamadığımız, bu da mı olur yahu diyerek sadece şikayet ettiğimiz ve kendimizi o baktığımız uçuruma dönüştürmeye başladığımız müddetçe değil üst insan, hayatından tatminkar, mutlu bir insana dönüşme şansımız bile yok. Dışarıdan verdiğin görüntü süper belki ama içeriden bakarsan sen sen değilsin. Belki her şeyin var ama mutlu değilsin. Eğer o canavarlara karşı çıkar, onlara benzemek yerine, çarkın bir parçası olmak yerine farklı yöne adım atarsan, işte o zaman baktığın uçurumdan uzaklaşıyor, belki önce bir dağa tırmanıyor ama sonra tatlı bir düzlüğe doğru yola çıkıyorsun. İşte o zaman o Nietzsche'nin bahsettiği süper insan olma yoluna da adım atıyorsun. Evet, bu kadar laftan sonra siz şöyle bir geçmişe gidip uzun süre uçuruma baktığınız ve uçurumun da size baktığı anları yakaladıysanız noktayı yine Nietzsche'nin bir sözüyle koyalım. Her şey gelip geçer. O yüzden her şey gelip geçmeye layıktır. Siz savaştığınız canavarlara dönüşmeden, o uçurumlara bakıp uçurum size bakmadan hayatınızı güzelleştirecek başka bir yöne gitmeye niyet etmişken gökten 3 elma düşsün. Biri tam aksi yönde giden ve savaştığı canavarlara dönüşen hikaye kahramanlarımıza, biri bana, biri de siz dinleyenlere. Bir sonraki Laf Dağı'nın ardında buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.